Merhaba arkadaşlar. Şimdi bilgisayarda Discord sunucusunun işte nerede ne olduğunu göstermiştik. Şimdi daha detaylı bir şekilde telefon üzerinden Discord kullananlar için nasıl kullanılacağını anlatacağım. Şimdi öncelikle Discord'a girdiğimizde böyle en son nerede bıraktıysanız bu şekilde açılıyor. Sol taraftaki 3 çizgi, yani şuradaki arkadaşlar bakın. Şuradaki 3 çizgi. Buraya bastığımızda solda bir panel açılıyor. Bu panelin üstünde bulunduğunuz sunucunun ismini, ses kanalları, bu şekilde muhabbet, müzik, film, dizi. Bunların da ne işe yaradığını bilgisayar için açıkladığım şeyde açıkladım. Bir daha burada açıklamıyorum o yüzden. Video uzatmamak için. Ses kanalları. Burada metin kanalları. Şöyle söyleyeyim. Eğer telefonunuzda sıkıntı varsa dokunmatiğinde, yani böyle sürekli buradan buraya değişmekle uğraşamıyorsanız bota falan bir şey yazacağınız zaman da buradan yazabilirsiniz ama telefondan kullananlara işte o şekilde yani anlayış gösteririz. Onun dışında bot kontrolden yazabiliyorsanız. Onun dışında istek ve dilekçelerle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bir de duyuruyla ilgili. Yeni yaptığımız şeyle sunucuda artık topluma oluşturulabilecek, mesela 5 arkadaşınla birlikte geldin. 5 arkadaşınla birlikte sen bir şey yapıyorsun veya bir farklısınız, aynı sınıftasınız. 5'iniz özel konuşma yapmak istiyorsunuz falan. Size özel bir rol belirliyoruz. Özel bir kanal açıyoruz, kategori açıyoruz. O kanal kategoriye sadece siz girip konuşabiliyorsunuz. Sadece siz, o role sahip sizin çağırdığınız insanlar girebiliyor. O şekilde şey yapabilirsiniz. Tek kural 4 veya 5 kişi olmak en az açılış için. Bu şekilde devam ediyor. Burada oyun odalarınız var. Bunların bu kadar çok gözükmesini istemediğiniz zaman şuradan kapatın arkadaşlar. AFK burada işte uzun zaman kullanmadığınız zaman sesteyken şey olur. Özel ses odaları buraya girdiğiniz zaman girersiniz. Server panel bilgiler. Burada da işte dediğim gibi bir topluluk var. Onun dışında ses kanalları nasıl girip çıkıldı mesela. Sesli konuşmaya bağlan telefonu diyorsunuz. Bağlanmış oluyorsunuz zaten. Ama kulaklıkla bağlanmayı şey yapın. Daha net, daha iyi oluyor. Çünkü normal telefon gibi yaptığınız zaman biraz sıkıntı oluşabiliyor. Bir metin kanalına geçiş yapalım. Mesela duyuru metin kanalına geçiş yaptım. Buradan yani yavaş bir şey değil, yani hızlıca serici oluyor. Kaydırarak veya 3 çizgiye basarak. Onun dışında sol tarafta. Sol tarafta üstteki mesaj işaretine bastığınız zaman bireysel mesaj kısımlarına gelirsiniz. Arkadaş istek atmak için, arkadaşlık atmak için falan filan. Böyle kaydırdığınız zaman için bireysel mesaj atacağınız yer. Ondan sonra burada sunucular olur. Birden fazla sunucunuz varsa klasörleyebilirsiniz. Mesela ana sunucunuzu dışarıda bırakırsınız. Yedekleri oraya atarsınız falan. Şimdi sol taraf, bir de alt tarafta arkadaşlıklar buradan atılıyor. Arkadaş ekliyorsunuz. Mesaj bekleyen istekler, kim arkadaşlık attınız falan. Böyle devam. Şimdi sağdan sola kaydırdığımız zaman Aktif olan kişileri görüyorsunuz. Rolleri görüyorsunuz. Mesela bak şu şekilde ben size göstereyim. Kimler aktif? Burada yeşil yanmadığı zaman bunlar aktif değil. Veya kırmızı rahatsız etmeyin yazdığında. Bir kişi kırmızı ise rahatsız etmeyin yazıyorsa altında o kişiyi aramanızda, mesajınızda o görmeden düşmez. Yani ses yapmaz hiçbir şekilde. Sabitlemelerden buraya yaptığım sabitlemeleri görüyorsunuz. Mesela yeni gelenler izlesin, önemli bilgi şeyler falan. O şekilde. Telefonla ilgili çok da detaylı olarak bir şey anlatacağım bir şey yok. Yani bir şey atmak için, fotoğraf atmak için kamera işimiz bize izin ver. Ben daha vermedim. İzin vereceksin. Buradan atacaksın soldaki kamera işaretinden. O çekip atmak için yani anlık çekip atıyorsun. Galeriden de aynı şekil. Onun dışında emoji, telefon emojilerinin yanı sıra bizim eklediğimiz emojiler var. Mesela şu şekil. Biz de ekledik ki bazı rollerin de emoji ekleme hakkı var. Rollerinize bakın roller şeyinden. Hakkınız varsa ekleyebilirsiniz. Onun dışında buradan telefon emojileri var. Bunlar bilgisayarda yok bu kadar. Başka şuradan son kullananlar, şey doğa ile ilgili bir sürü emoji çeşidi var telefonda yani. Başka gösterebileceğim bir şey ee, başka bir şey yok. Yani ayarlardan bahsedeyim. Siz buraya giremeyebilirsiniz. Pardon, orası yöneticilerle ilgili. Ben profil ayarlarıyla bahsedeyim. Durumu ayarla. Durumu ayarladan boşta yapabilirsiniz. Yani uyku modundaymış gibi gözükürsünüz 7/24. Çevrim içi yapabilirsiniz. Yani o zaman normal olanı. Rahatsız etmeyin. Herhangi bir bildirim almayacaksın hiçbir şekilde. Görünmez. Aktif olsam bile görünmez oluyorsun. Onun dışında mesela çevrim içisin. Özel bir durum belirle diyorsun. Buraya yazıyorsun ki karantinada. Tinada. Temizleme diyorsun veya süreli yapıyorsun. Bu saat sonra temizle falan. Kaydediyorsun. İsminin altında bu şekilde karantinada yazıyor veya ne yazarsan. Komik şeyler de yazabilirsiniz. Onun dışında hesabım. Hesabınızı doğrulamanızı tavsiye ederim. İleride herhangi bir sunucuda mesela hesap doğrulamak sınırı koyar. Telefon doğrulama sınırı koyar. Sonra tak diye atılırsınız sunucudan. Veya bir şey yazamazsınız, anlamazsınız. Etkili uygulamalar. Başka gösterebileceğim. Ses ve görüntü. Buradan ses etkinliği. İşte bas konuşu zaten telefonda tavsiye etmem. Çünkü basarak konuşmayın değil, ses etkinliği. Yani konuştukça alır sesinizi. Mikrofonunuzu bir test edin. Yankı engellemeyi açın, gürültü önlemeyi açın. Bunlar şey olsun yani. Ee, Kaşe yapıyor çünkü mesela bunda nasıl yapın? Test yaptırıyor diye biliyorum. YouTube'dan girin, müzik açın arka planınızda bangır bangır. Ondan sonra müzik açıkken test yapın, konuşun. O arkadaki bütün müziği kapatıp sizin sesinize odaklanıyor. Bu şekilde daha net bir ses veriyorsunuz. Başka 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 bakıyorum arkadaşlar. Ben de bilgisayardan kullanıyorum normalde. Hmm, dil değişebilirsiniz. Bu kadar. Yani bakayım başka. Nitro, he, Nitro'dan bahsedeyim. Şu şekilde mesela kendi hesabınızda mesela daha net sesleri daha net duyuyorsunuz, daha net konuşuyorsunuz. Onun dışında hareketli emojiler atabiliyorsunuz. Daha net yayınlar yapabiliyorsunuz. Yani bu normal kullanıcılar için de yayıncılar için Discord'u daha ultra seviyelerde kullanıyorsun. Orada 100 lira yazdığına bakmayın, 100 dolar yazdığına bakmayın. Bunun 15 dolarlık, 4 dolarlık paketleri de var. Yani onun maksimumu. Ondan sonra başkasına hediye verebiliyorsunuz veya atabiliyorsunuz. Başka, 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 başka. Yok. Başka yok arkadaşlar. Bu kadar. Telefonla ilgili şeyler. Onun dışında açıklamaya davet linkini, Discord indirme linkini bırakacağım. Discord indirme linkini bırakmayacağım, pardon. Play Store'dan ulaşabilirsiniz Discord olarak. Davet linkini, sunucuya giriş linkini bırakacağım. Açıklamaya bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sunucuyu herkesi bekliyorum. İyi günler.